Usta yemleme çalışmalarını yapıyor. Ortam mükemmel. Evet, Muhammed Usta çekiyor balığı.
Lan.
Ya.
Kaldıramadım bak.
Balık balık takla.
Ey maşallah.
İyi iyi.
Ne vardı bunda?
Hamur. Kurtla hamur.
Evet.
Balık nerede, biz orada.
Devam ki.
Evet, Muhammed Usta bir balık daha yapıştırdı.
İri Muhammed ha.
Kepçe diyor.
İri o ha.
Değil be.
İri iri. Senin oltaya geliyor lan.
Çektim iyi. Buradan çek buradan. Buradan. Al atar o zaman
La düşüreceğiniz balığı.
Ha? Alırsın ya dur. Dur da bırak bırak bırak. Bırak.
Kaçacak şimdi benim bak.
Nereye takıldı o? Dolanmış oğlum.
Atlamış atlamış.
Tamam, sen balığı al önce, sonra oltayı düzeltirsin. Hadi rast gelsin, bereketli olsun.
Sağ olasın. <laughs>
Dibe ne atıyorsunuz ya?
Kaç yaptık?
Dört.
Dört yaptık. Evet, dördüncü balığımız da geldi.
Biraz yaklaştıralım abi.
Nasıl Muhammed? Aynı sistem devam abi.
Evet arkadaşlar, bugünün yorumunu sizlerden alalım. Bugünkü ekip arkadaşlarım
Abi soğuk da olsa e, balığımızı aldık yani.
Tuncay kardeşim. Burada da Muhammed kardeşim. Bugün balıkları çekmek ona nasip oldu. Oltaların başında bekleyen balıkları çeker. Evet Muhammedciğim, ne diyorsun? Günün değerlendirmesini alalım.
Evet. Ee, Derbent Barajı'nın sosislerini tuttuk bugün. En keyif aldığım nokta sadece karavandı. Balık malık hikaye. Ama birkaç balıktan keyif almadık değil tabii. Gelecek arkadaşlar gelmesin. Hava çok soğuktu.
<laughs>
Karavanı olmayan arkadaşlar gelmesin.
Karavan olmuyor, evet. Bugün ciddi bir soğuk vardı kar olduğu için.
Vallahi sabah her taraf dondu. Sabah altıdan bu yana dört balık mı aldık? dört mü?
Evet.
Evet. dört balık aldık.
O da saat on ikiden sonra.
dört porsiyonluk denilebilecek balıklar. Evet.
on ikiye kadar boştuk.
Değdi mi soğuğa, ayaza değdi mi? Senin için değmemiştir. Sen soğuk iklim giyiniyorsun. Bizim için değmedi. Evet.
Evet arkadaşlar.
Herkese rastgele.
Herkese rast gelsin. Barajın son durumu. Dağlarda kar var.